Ulan ben hastaneye birini ziyarete gidemez miyim? Hasta olamaz mıyım oğlum? Başım ağrıyamaz mı lan? Ne alakası var?
Artistmiyiz biz adam öldürüp fotoğraf çektirelim abi? Kimi vurup poz vermişiz?
Yakışıklı çıkmışsın lan Memati.
Şeytan diyor git bu fotoğrafı çekeni de aşağı at.
Lan ne kilo almışım ya?
Ne alakası var abi? Fotoğrafta öyle çıkıyor.
Sen de fotoğrafçıya taktın ya. Bahane arıyorsun oğlum. Kimler Kuzey Irak'a Türkiye üzerinden uçak savar satıyor? Uyuşturucu trafiğini kimler yönetiyor? Hepsini bir bir açıklayacağım. Tek istediğim aklanmak dediği yazıyordu. Hastaneye niye gittiğini anladım. Ölmeden önce kafayı yemiş oğlum bu Şevko. Mektubu getiren adamının gazetenin otoparkında ölü bulunduğunu, Şevko ile görüşmek üzere verdiği adrese giderken öğrendim. Buluşma mekanı olan hastaneye vardığımda ise çok şey bildiğini ve anlatacağını söyleyen mafya babasının cesediyle karşılaştım. Tam bir dehşet anıydı. Herkes beşinci kattan aşağı atılan Şevko'nun cesedinin başındaydı. En ilginci ise yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Süleyman Çakır ve alemde yeni yeni nam salmaya başlayan emmi lakaplı Duran Şatıroğlu'nun yeğeni Polat Alemdar'ın da olay yerinde bulunmasıydı. Lan Şevko'yu öldüremediğime mi yanayım? İşin üstüme kaldığına mı yanayım? Deli çıkacağım ya.
Tabii ki Şevko'nun öldürüldüğüne çok üzülemeyeceğim. Çünkü konseyden gizli kendi başına iş yaptığına dair duyumlarım var. Gazetedeki haberler de bu duyumları destekliyor. Şevko hiyerarşik olarak sana bağlıydı Tombalacı. Önce seni dinlemek isterim.
Öncelikle hepinizden özür dilerim. Böyle bir rezaletin benim sorumluluğum altında yaşanmasından utanç duyuyorum. Şevko'nun ölümüne dair duyduğum tek üzüntü onu öldürememiş olmamdır. Şevko'ya hak ettiği cezayı kimin verdiği benim için merak konusudur. Ama eğer gazetelerin yazdığı gibi bunu yapan Çakır'sa tebriklerimi iletmek isterim.
Benim hiyerarşim altında, benden izinsiz hiç kimseyi öldüremez Çakır. Ama böyle bir şey yapmışsa, bunun için tebrik etmekte, varsa cezasını vermekte bana düşer.
Daha önce bunun için birkaç kez benimle görüştü. Fevri davranmaması konusunda telkinim olmuştur. Dengelerimiz gereği intikam hakkına sahip de olsa Şevko'ya biz istediğimiz için karşılık vermemiştir.
Mesele kimin öldüğü, kimin vurduğu meselesi değil. Asıl önemli olan burada silah ticaretinden ve uyuşturucu işini kimlerin yaptığından bahsedilmesi. Şevko ne silah işinde ne uyuşturucu işinde. Bildiğim kadarıyla konseyin izin verdiği bir uçak savar işi de yok. Olsa da bu işi yapacak adam Ziya kardeşimdir.
Birileri benim arkamdan bir sehem kurdu. Gördüğüm kadarıyla bundan sizler de habersizsiniz. Bu bana yapılmış bir hakarettir.
Bu konseye yapılmış bir hakarettir.
Ben izninizle konsey adına bu sehemi ortaya çıkarmak ve arkamdan dolap çevirenlerin cezasını vermek hakkını talep ediyorum.
Şüphesiz bu hak senindir Laz Ziya.
İyi veya kötü. İstanbul sefiri olarak Şevko'nun boşalan yerine birini getirmemiz lazım.